Merhaba, ben Umay Bilişim, Kurumsal İş Yazılımları uzmanı Aycan Fırtın. Bugün size Dia Mobile'da satıcımıza şirket kredi kartıyla nasıl ödeme yapacağız onu göstereceğim. Uygulamayı tıkladım. Cari'yi tıkladım. Cari hesap fişi eklemeyi tıkladım. Şirket kredi kartı fişini tıkladım. Tarihi kontrol ettim. Girilebilecek bir alan varsa girdim. Kalemler kısmına geçtim. Yeni kalem ekle dedim. İlk önce ödeme yapacağım cariyi seçtim. Bakıyorum. Ee, Maskıda bizden beş bin yedi yüz seksen iki lira alacaklı. Seçtim Maskıda'yı. Ben Maskıda'ya iki bin üç yüz lira kredi kartı geçeceğim. Şirket kredi kartı geçeceğim. Daha sonra alt kısma inip banka ödeme planından şirket kredi kartımı seçiyorum. Akbank Access şirket kredi kartı ödeme yapacağım. Kredi kartımı da seçtikten sonra yukarıda OK tuşuna basıyorum. Başka o gün şirket kredi kartıyla ödeme yaptıysam yeni ekle diyerek onları da ekleyebilirim. Başka ödeme işlemim yok. Tekrar yukarıdan OK tuşuna bastım. Kaydediyorum dedim. Dedi ki şirket kredi kartı fişini yazdırmak ister misin ödemeyi dedi. Hayır, şimdilik istemiyorum, vazgeç dedim. Kontrol etmek için cariye gittim. Cari kart listesine gittim. Maskıda'yı sol tarafa çektim. üç noktayı tıkladım. Cari hesap hareketleri dedim. beş bin yedi yüz seksen iki liralık bir mal almışız ayın on dördünde. Ee, tekrar ayın on dördünde iki bin üç yüz lira şirket kredi kartı fişiyle bir ödeme yapmışız. Ee, size Dia Mobile ile şirket kredi kartıyla nasıl ödeme yapacak, yapılacak onu gösterdim. Teşekkür ederim.